Herkese merhabalar. Bu videomuzda İkizler Burcu'nun 1 ve 15 Ekim arası kahve ve tarot falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz ikizlerse bu fal sizin için olacak arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Bütün burçları yorumluyorum. Astrolojik sırayla gidiyorum. Diğer burçlarımız da sırasıyla gelecek. Bu arada ilk kez karşılaşıyorsanız hatırlatayım. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. 1 ve 15 Ekim fallarını tamamladıktan sonra 16 ve 31 Ekim fallarına da geçeceğim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Evet, öncelikle tarot destenizi bir kenara alarak kahve falınızla başlıyorum. Daha sonra tarotla devam edeceğiz. Evet, şöyle fincanınıza sizler de bakın ve yorumunuza başlayayım. Şimdi burada bir sanki kulağınızda bir cihaz var gibi. Yani bazı şeyleri algılamakta zorlanmak. Yani şöyle söyleyeyim, bu aslında kötü anlamda değil. Şöyle. Aslında söylenen çok net ama bazı şeyleri hani duymak istemezsiniz ya. Hayır ya, bunu kastetmiyordur, bu kadar da değildir. Hani yüzsüzlük, arsızlık ya da karşınızdakilerden beklemediğiniz kadar büyük durumlar gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani ben bir insanın hani böyle bir konuda beni eleştirmesini beklemem. Artık hani neredeyse yuh diyeceğiniz kadar bir şeylerin abartılması diyebilirim. Tam falınıza başladım. Dışarıdan inanılmaz bir gürültü gelmeye başladı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben ses geldikçe, yani ses yoğunlaşırsa tekrar videoyu durdururum. Ama şu anda devam edeceğim kendi sesimi yükselterek. Umarım ses size gelmez. Şimdi öncelikle uzaktan gelecek beklenmedik bir haber benim dikkatimi çekiyor. Bu haber 10'una kadar gelecek. Ayın 10'una kadar, yani 15'ini bulmayacak, öyle söyleyeyim. Ama uzaktaki birinden gelecek ve beklemiyorsunuz bu haberi. Tabii bu arada resmi bir yerden de gelebilir. Yani siz işte atıyorum Kastamonu'da yaşıyorsunuzdur. Ankara'dan gelecek bir haberi gösterir. Bu hani bir resmi daire, anlatabiliyor muyum? Böyle bir durumdan dolayı uzak bir yer diyorum. Bir kişi ya da bir kurum olabilir. Evet. Burada kendiniz olmaya başladıkça bir erkeğin sanki öfkesini çekmeye başlamışsınız. Yani daha çok ben gibi davranmak, özgür davranmak, kendi istediklerinize odaklanmak. İşte bunları yaptığınızda birisi sanki size kızmaya başlıyor. Ama siz diyorsunuz ki yani sen kızacaksın diye ben kendim olmaktan, kendi fikirlerimden ya da önceliğimi kendim yapmaktan vazgeçecek değilim. Haliyle umursamayacaksınız.
Eski bir yanlış anlaşılma düzeltilecek ikizler. Bakın bu Ekim'in ilk yarısında, yani diyor ki Ekim'in ilk 15 gününde bir konuda yanlış anlaşılma yaşanmış, geçmişte olmuş bitmiş bir şey ama şu anda onu düzelteceksiniz. Yani biriyle mesela bir sıkıntı yaşamışsınız ama tamamen sanki yanlış anlaşılmadan kaynaklı bir şeymiş de şimdi o düzeliyor olarak düşünebilirsiniz bunu. Ekim'in ilk yarısında da bir maddi destek alacaksınız arkadaşlar. Yani birisi beklemediğiniz bir yerde ya borç verecek ya gerçekten bir paranın gelişiyle artık size bir destek olunacak ama gerçekten bir destek geliyor. Evet, bir yerde taşlar toplanmış sanki. Yani şöyle düşünün, size birisi bir şeyden dolayı sanki cephe almış ve diyor çevresine birilerini toplaması. Başkalarına da bak bu böyle yaptı ya da hani bir şeyi abartarak söylemesi gibi. Yani kalabalık olmalarından da korkmayacaksınız ama bana ne, sevmezlerse sevmesinler, gıcık olurlarsa olsunlar gibi. İkizlerin bu dönemde çok fazla insanları umursadığı ya da insanların tepkisini umursadığını görmüyorum ben açıkçası. İsteyen istediğini düşünebilir mantığına geçiyorsunuz. Ve bir işin sorumluluğunu almakla almamak arasında kararsız kalıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi alırsam bana faydası olur mu? Yoksa boşa angarya mı almış olurum? İkilemi sizi düşündürüyor. Ama sanırım almayacaksınız. Çünkü ikizlerde böyle gerçekten bir şeyin sorumluluğunu alıp da herkesin aa aferin nasıl yaptın vesaire deyip de yani gerçekten o konuda sizi ödüllendirmesi, yüceltmesi ya da bunun hayrınıza lehinize işlemesi gibi bir durum çok nadir yaşamışsınız. Bunu iş hayatında yaşama olasılığınız daha yüksek. Yani diyorsunuz ki ben evet bunu da yapıyorum diye benim çalışkanlığımı görmelerini beklerken nasılsa bu çalışıyor buna daha fazla yükleyelim demeleri. Madem böyle olacak yapmam gibi bir şey bu. Haklı olarak. Duygusal iniş çıkışlarınız azalıyor arkadaşlar. Daha dengeli bir ruh hali söz konusu burada. Çünkü gerçekten bazı şeylerin sizi değişken hissettirmesi. Şimdi geçtiğimiz aylarda sanıyorum bu daha çok oldu ama burada artık daha stabil bir denge mevzu görünüyor. Evet. Küçük bir rutin başlatacaksınız hayatınızda arkadaşlar. Bu size kendinizi iyi hissettirecek. Yani her gün yürüyüşe çıkmaya başlamak gibi. Ya da işte ne bileyim her gün sokak hayvanlarını beslemeye başlamak. Ya bir rutin oluşturmak kendinize, bu illa bir hobi olmak zorunda değil. O yüzden söylüyorum. Fakat bu rutin inanılmaz derecede iyi hissettirmesi size. Ekim aylarında böyle bir başlangıcınız olacak. Bir şeylere son sabrınız, kalan son sabrınız, yani öyle diyeyim. Çünkü tepenizden dumanlar çıkıyor artık, diyorsunuz ki hani tepki verme, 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 artık en son hani insanı patlama noktasına getirtmeleri. Çok ciddi bir öfke patlaması görmedim Ekim'in ilk 15 gününde. Fakat evet, diğer yarısına sarkan bir patlamanız olabilir. Çünkü şu anda son demlerinde sabrınız. Bunu görüyoruz.
Asılsız laflar ortaya atılacak ikizler. Her duyduğunuza inanmayın diyor. Gerçekten burada duyduğunuzda hani aa öyle miymiş gibi hani evet şaşırabilirsiniz. Tabii ki bu arada doğruluk payı da olabilir. Asılsız dediğim tamamen yanlış değil ama işte eksik olması ya da daha farklı aksettirilmesi gibi bir durum. Ya da mesela olay aynı ama niyetinin yanlış olduğu gibi. Anlatabildim mi? Biraz böyle bir şey olacak. Evet. Bazı insanlar konuşurken dinlemediğinizi görüyorum arkadaşlar. Bahaneleri, yalanları, niyeti hemen anlayıp yapmak, yani şöyle söyleyeyim, tepkiyi koymak ama biraz yapmacık tavırlar var ya, onlardan uzaklaşmak. Yapmak istediğiniz her şeyi o anda yapmak ve direkt soğumak. Yani şey diyorsunuz hani anlıyorum, o yüzden hiçbir şey gerek yok, dinlemeye gerek yok, tepki vermeye gerek yok. O anda yapmak istediğim şey sadece ondan uzaklaşmak ve o yüzden dinlemiyorum bile gibi bir durum. Ya gerçekten şu sese inanılmaz sinir oldum arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, videonuzu çekmek için 2 saattir bekliyorum. Bak şu sesin geçmesini 2 saattir bekliyorum. 2 saattir belirli aralıklarla geliyor. Şu anda yine hala devam ediyor. Biraz daha artarsa ses videoyu durdurup öyle devam edebilirim. Evet, biraz durdurmuştum. Tekrar devam ediyorum. Arkadaşlar hani yapacağım bir şey yok. Gerçekten 2 saattir bekliyorum şu ses kesilsin diye. Kesilmedi bir türlü. O yüzden şu anda devam etmek zorundayım artık. 2 saattir bekliyorum derken video çekmeden önce 2 saattir bekledim bu arada. Videoyu durdurduktan sonra bir dakika sadece bekledim. Evet, burada bir gözyaşlarınız etrafa yayılmış konumda. Bu da şunu gösteriyor. Artık mutluluklarınız, hüzünleriniz ya duyguları yaşama konusunda sorun yaşamayacaksınız. Fakat şu da var. Birilerine anlatmak değil. Sadece ben mutlu olduğumu da gizlemek zorunda değilim. Üzgün olduğumu da. Burada mutluyum ve coşkulu halim tavırlarıma yansıyor. Ama size bir açıklama da yapmayacağım gibi. Birazcık şey gördüm ben sizi ya. Birilerine tepkilisiniz sanki. Hani gerçekten anlaşılmamışsınız da. Gerçekten yaptığınız şeyler bir yerlerde karşılık bulmamış da hani bundan dolayı da artık ben de kimseyi umursamıyorum mantığının gelmesi diyeyim. Evet. Burada farklı bir şey yapmaya başlıyorsunuz ya. Hani şey yabancılamak, hani mesela ilk kez hayatınızda spor yapmak gibi. Ya da ilk kez değilse bile gerçekten böyle çok hani yadırgayarak yapmak ya da bu şekilde yapmamıştım hiç gibi. Çünkü o bir taraftan hoşunuza gidiyor ama bir taraftan hani komik gelmesi ya da değişik gelmesi gibi. Anlatabiliyor muyum? Sanki böyle bir şey spor ya da ona benzer bir şeye başlama olasılığınızın çok daha güçlü olduğunu görüyorum burada.
Evet. İki kişi kafa kafayasınız. Yan yana. Birbirinizin derdini dinlemek diyeyim. Yani sanki şöyle bir şey var. Benimle aynı şeyleri yaşayan ya da beni anlayan tek bir kişi var. O yüzden karşılıklı biz birbirimizle dertleşiyoruz. Biz birbirimize yeteriz ve başka birine ihtiyacımız yok. Bu bir arkadaş, dost, aileden biri veya eşiniz, sevgiliniz olabilir arkadaşlar. Bu arada aşk konusunda da şanslı olduğunuzu söyleyebilirim. Çünkü dikkat çekiyorsunuz ikizler. Biraz ben merkezci olmanız aşk konusunda her zaman şanslı getirir. Burada da bunu, yani fedakarlık yapmaktan çıkıp da kendinizi önceliklendirdiğinizde karşınızdakilerin de sizi önceliklendirmesi durumunu aşkta oldukça fazla yaşayacaksınız. Yani mesela çok taviz verdiğiniz birisi giderek soğuk davranmaya mı başladı? Kendinizi çekmeniz ve diyor daha cool görünmeniz karşıya ve karşınızdakinin bu kez üstünüze titremeye başlaması gibi durumlar yaşanması diyeyim. Bu veya buna benzer şeyler. Doğrudan böyle olması gerekmiyor. Çok güzel bir deve görüntüsü. Bak o kadar değişik ki ilk defa gördüm. Kafasını şöyle kaldırmış. Vücudu böyle ama yarım görünüyor. Sanki diğer vücudunun yarısı yok gibi. Aslında diyor çok büyük bir kısmetiniz var arkadaşlar para konusunda ama beklemede olduğunu söylüyor. Belki Ekim ayında haberi ya da bir gelişmesini duyabilirsiniz. Belki Ekim'in ikinci yarısına, belki de Kasım'a sarkma olasılığı var. Ama gerçekten sanki büyük bir kısmet var arkadaşlar parayla ilgili konularda. <clears throat> Bu arada bazı şeyleri kafanızın içerisinde konuşuyorsunuz. Birilerine doğrudan anlatmak yerine kendi zihninizin içerisinde cevaplandırmak, çözümlemek diyeyim. Bazı konuları böyle halledeceksiniz. Evet, hane içindeki o bir durgunluk enerjisi var. Yani hani nasıl desem, kötü bir enerji yok ama hani genel olarak ev halkında mı karamsarlık var? Aman para yok ne yapacağız ya da işte iş güç herkes sıkılmış gibi, yani böyle bir enerji var. Fakat diyor ki burada bir gelişmeyle beraber sanki o küçücük şey bütün evi aydınlatıyor gibi. Anlatabildim mi? Yani bazen minicik bir detay bütün enerjisel olarak çevreye etkisi çok güzel olur. Burada da tam olarak bunu yaşıyorsunuz. Bir de çok kalabalık bir ortama girişiniz var. Ekim'in ilk 15 günü içerisinde çok kalabalık ama aydınlık ve temiz bir ortamda bulunacağınız yansımış arkadaşlar buraya. Bir de saygınlık kazanıyorsunuz. Birisi öyle bir eğilmiş ki önünüzde, hani şu Japonların selamlamak için eğilmesi var ya, buna benziyor. Yani burada size duyulan saygının artması bir yerde vermek istediğiniz tepkileri de tam olarak verebilmek ve kendinizi orada ispatlamak gibi durumları da gösterir aslında aynı zamanda. Ve bu cümlelerimle de kahve falınızı burada tamamlıyorum. Ve şöyle bir de tarot destenizi karalım. Ve destenizden de 10 kart seçerek açılımınızı tamamlayacağız.
Evet, hemen seçelim bakalım. Evet, ilk olarak maddi konularda hala öngöremediğiniz konular olduğunu, bu yüzden de harcama yaparken daha tedbirli davrandığınızı görüyorum. Daha fazla düşünmek, daha çok düşünüp daha az adım atmak gibi bir şey aslında. Yani adım atmak için daha önemli, daha ciddi bir şeye ihtiyacım var. O yüzden biraz temkinliyim gibi. Ekim başlarında özellikle bu olacak. Ya birileri arkanızdan iş çeviriyor ikizler. Yani herkes sizin kadar niyetini belli etmiyor açıkçası. Burada sinsilik en kötüsü çünkü yüzünüze karşı oldukça pozitifler, oldukça iyiler. Kimin ne yaptığını anlamak biraz zaman alıyor. İşte ama Ekim'in ilk 7 günü içerisinde diyor, Ekim'in 8'ine kadar birinin bu tavırlarını anlamlandıracaksınız. Bence bu kişi böyle diyerek niyetini ortaya çıkardığınız birisi olacak der kartınız. Ve hemen yanındaki kartınız da der ki bir yerde memnun değilsiniz arkadaşlar. Şu var. Hani emek verdiğiniz için gidememek ya da çok çabaladım belki düzelir mi acaba diye gidememek gibi sebepler. Fakat burada diyorsunuz ki şu an mutlu değilim. Şu an iyi hissetmiyorum. Ya bazen de şu olur, bir haber izlerken bile, yani geçen önüme çıkmıştı bir tane adam cimrilikten, yani bildiğiniz cimrilikten ölmüş. Evet, yani hani şeyi yok. Çünkü adamın o kadar parası var. Ama buna rağmen tedavi bile reddetmiş. Hiçbir şeye para harcamamış, yazlığı var, bilmem neyi var. Adamın çocuğu bile yok. Adam ölüyor gidiyor. Sonra o parası da hiç onu tanımayan yeğenlerine falan kalıyor yani. Ne oldu? Sen ölene kadar ne diye çalıştın o zaman? İşte şimdi burada diyorsunuz ki buna kıymam lazım. Yani şu an mutlu değilim, belki yarın öleceğim. O zaman ben şu an mutlu olmadığım, huzurlu olmadığım bir yeri bırakmalıyım. Bir şeyi bırakmalıyım. Hatta size şunu söyleyeyim. Bıraktığınız yerde aslında iyi de ağırlanmak ya da iyi de karşılanmak. Ama buna rağmen bana iyi gelmediğini hissediyorum. Benim amacım bu değil, isteğim bu değil. Mevcut işinizde seviliyor olabilirsiniz ama siz işinizi sevmiyorsanız gideceksiniz. Olay bu biraz da. Ve yine fesat tavırlardan bahsediyor. İkizler, bak ne diyor biliyor musunuz? Ekim'in ilk yarısında çok daha dikkatli olun. Çünkü düşündüğünüzden çok daha fazla kurnaz, sinsi, ya bu tarz nankör diyebileceğim insanlar var. Gerçekten, çünkü bir kişi ya da bir kereye mahsus durumlar değil. Çok fazla böyle şey görmek. Bu enerjileri almayın. Gerçekten almayın. Çevrenizde çünkü gerçekten çok fazla göreceksiniz böyle durumları.
Devamındaki kartınız dünya kartı. Şöyle elimle de sansürleyeyim arkadaşlar. Bazı kartları çünkü şey yapıyor. Burada farklı düşünmeye başlamak, bakış açınızı genişletmek. Şimdi sizin vizyonunuz genişlediğinde bazı insanlarla olan bağınız kopar. Çünkü onlar hala aynı yerde debelenip dururlar. Burada da durum bu aslında. Düşünsel anlamda farklı bir frekansa geçtiğiniz için çevrenizde de bir yenilenme olacak. Bir sirkülasyon diyoruz biz buna. Yani diyor ki kendi enerjiniz yenilenecek, bazıları geride kalacak, bazı insanları geçtiğiniz için enerjiniz orada başka yerlere gidiş yapacak diyeyim. <clears throat> Ve hemen yanındaki kartınızda duaların kabulünden bahseder. Özellikle kadın ikizler için diyor ki kendiniz adına neyi çok istiyorsunuz, neyi çok kalpten uzun zamandır dua ediyorum dediniz. Ekim'in 15'ine kadar bu duanız kabul olacak. Erkekseniz de bir kadının sizin için istediği bir şeyin gerçekleşmesinden bahseder arkadaşlar. Bazı kartlar kadın ve erkek olarak değişik yorumlanabiliyor. Bu da o kartlarımızdan biriydi. Ve başarılı olmak, dikkat çekmek. Aslında başarılı olmak sadece iş, güç, para, ya bunlar değil. Kariyerde yükseliş de olabilir evet, ama burada şu var. Halinizle tavrınız artık daha özgüvenli ve kendinizden emin olmanız ve yaptıklarınızla ses getirmeniz. Bazen küçük bir şey bile başkalarının gözünde daha büyük bir etkiyi uyandırabilir. Hani ne kadar güzel gibi bir hayranlık uyandırıyor sanki. Burada ben bunu görüyorum. Ve yine diyor ki sizinle ilgili sorunu olan birine aslında sorunun onda olduğunu göstereceksiniz. Yani haklı çıkmak. Bir davanızda, bir çekişmenizde, bir zıtlaşmanızda ben haklıydımı karşı tarafa ispatlıyorsunuz. Ve kadınlar için güç ve otoriteden bahseder ikizler. Özellikle Ekim'in ikinci haftası. Yani 10-15 arası daha çok bunu hissedeceksiniz. Gücünüzün, otoritenizin daha fazlasına yettiğini ve daha fazlasını yapabilecek gücünüz olduğunu da fark edeceksiniz. Erkekseniz de hayatınızdaki bir kadından güç almak, ilham almak ve bu sayede özgüveninizin tazelenmesi ve bu kişinin desteğiyle ilerlemekten bahseder. Kadınlar için doğrudan kendi yaklaşımlarıyla böyle ben bir şeyleri istiyorum ve gerçekleşiyor bakışınız çok yoğun olacak açıkçası. Ve son kartınızda maddi olarak bir beklentinin geciktiğini söyler. Nereden para bekliyorsunuz bilmiyorum ama arkadaşlar bu beklediğiniz para biraz daha gecikecek. Tabii ki başka paralar gelebilir bu sırada ama burada esas beklediğiniz bir şey var. Onun gecikmesi. Bu şu bile olabilir. Bazı şeyler sadece maddi olarak değil, sadece kafamıza takarız. Birine borç verdim. Mesela belki o borcun miktarı çok az ama orada önemli olan sadece para değildir. Çünkü o paranın gelmesi o kişiye olan güveninizi ya da bundan sonraki süreçte ne yapacağınızı da etkiler. Yani o parayı ben kendim çöpe de atabilirim ama hayır o kişiden bana gelecek diye bekleriz.
İşte burada biraz gecikme var diyor. Her neyi bekliyorsanız beklediğinizden bir tık daha gecikmeli olarak gelme olasılığından bahseder. Bir parayı biraz daha bekleyecek görünüyorsunuz sevgili ikizler. Son olarak bu cümlelerimle de İkizler Burcu'nun 1 ve 15 Ekim kahve ve tarot falını burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.